İsa Mesih öğrencilerine Kutsal Ruh geldiğinde Yeruşalim'de, çevre illerde ve dünyanın dört bucağında onun tanıkları olacaklarını vaat etti. İsa'nın sözüne güvenerek dua ile bekleyen bu küçük grup nasıl olur da müjdeyi her yere yayabilirdi? Pentikost günü geldiğinde Araplar, Mısırlılar, Giritliler, Romalılar ve daha birçok farklı ülkeden insanlar Yeruşalim'de toplanmıştı. Ansızın gökten güçlü bir rüzgarın esişini andıran bir ses geldi ve imanların bulundukları evi tümüyle doldurdu. Ateşten dillere benzer bir şeylerin dağılıp her birinin üzerine indiğini gördüler. Tanrı'nın ruhu, vaat edilen yardımcı Parakletos gelmişti. İmanlar daha önce hiç bilmedikleri dillerde konuşmaya başladılar ve herkes kendi dilinin konuşulduğunu duydu. Petrus kalabalığa çarmıha gerdikleri İsa'nın Mesih olduğunu söyledi ve şöyle devam etti. Tanrı İsa'yı ölümden diriltti ve biz hepimiz bunun tanıklarıyız. O Tanrı'nın sağına yüceltilmiş, vaat edilen kutsal ruhu babadan almış ve şimdi gördüğünüz ve işittiğiniz gibi bu ruhu üzerimize dökmüştür. Bu sözleri duyanlar yüreklerine hançer saplanmış gibi oldular. Petrus ve öbür elçilere kardeşler ne yapmalıyız diye sordular. Petrus onlara şu karşılığı verdi. Tövbe edin, her biriniz İsa Mesih adıyla vaftiz olsun. Böylece günahlarınız bağışlanacak ve kutsal ruh armağanı alacaksınız. O gün binlercesi İsa Mesih'i efendisi ve Rabbi olarak kabul etti ve İsa'nın vaadi gerçekleşmeye başladı. Bugün de Tanrı kutsal ruhunu İsa Mesih'i kabul eden herkese vermeye ve onlar aracılığıyla insanları Tanrı'yla barıştırmaya devam ediyor.